Emelce Lezzetli Anlar mutfağından herkese merhabalar. Bugün hep birlikte çok sevdiğimiz, aile olarak çok sevdiğimiz bir pilav hazırlayacağız. Pilav birçok çeşidi vardır biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de Özbek pilavı. Bunun için 2 su bardağı pirincimiz var. Pirinci önceden sıcak suda bekletirseniz bir yarım saat kadar iyi olacaktır pişmesi ve kavrulması açısından. Kimyon, tuz, karabiber kullanıyoruz malzemelerimizde. Burada 300-350 gram kadar, bunun oranı size kalmış, arttırabilirsiniz. Eğer etiniz azsa daha az da kullanabilirsiniz ama mutlaka et olması gerekiyor. Kuşbaşı doğranmış et. 1 adet soğanımız var, 1 adet havuç kullanacağız ve 1 su bardağı da haşlanmış nohut kullanacağız tarifimiz için. Öncelikle tenceremin içerisine 1-1,5 fincan oranında, büyüklüğünü unutmayın, kahve fincanı, Türk kahve fincanı. 1-1,5 fincan oranında ben zeytinyağı kullandım. İsterseniz siz normal ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında içerisine ya da tereyağı da ekleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir lezzet halini alacaktır. Ocağımızın altını açtık. Öncelikle etlerimizi kavuracağız. Bir iki tur döndürdükten sonra soğanlarımızı ilave edebiliriz. Sotelenen havuçlarımızın üzerine soğanlarımızı da ilave ediyoruz. Bu arada pirinçlerimizi suyunu süzdük. Sıcak suda dinlendirdiğimiz pirinçlerimizin suyunu süzdük. Birkaç dakika soğanlarımız da sotelendikten sonra içerisine pirinçlerimizi ilave edeceğiz. Evet, şu an pirinçlerimizi ilave ediyoruz artık. Bir iki turda pirinçlerimizle karıştırdıktan sonra 2,5 standart 200 mililitrelik su bardağı ölçüsü kullandık. 2,5 su bardağı su ilave edeceğim içerisine. 2,5 su bardağı suyumuzu da ilave ettik. Üzerine kimyon, tuz, karabiber ilave ediyoruz.
Evet. Artık o yemeğimizin, pilav tenceremizin kapağını kapatalım. Kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pilavımızın olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra demlendirme işlemini de gerçekleştireceğiz. Üzerine bir kağıt havluyla kapatıp bir 15 dakika 20 dakikada bu şekilde dinlendirin. Daha sonrasında sunum aşamasına hep birlikte geçelim. Evet, artık pişmesine az kaldı. Biraz daha suyunu çeksin. Tamamen çekmeden haşladığım nohutlarımı da ilave edeceğim içerisine. Evet, pilavımız hazır şu anda. Demlendi de üzerini kapatıp demlendirdim bir 15 dakika. Görüyorsunuz tane tane pilavımız. En son dediğim gibi suyunu çekmeye yakın içerisine nohut da ilave ettim. Şimdi sunum aşamasına hep birlikte geçelim istiyorum pilavımız için. Özbek pilavımız hazır artık sunum için. Siz sunum şeklini isterseniz yanına turşu da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde de sunum yapabilirsiniz. Eğer dereotunuz varsa dereotu ile süsleyebilirsiniz. Muhteşem bir lezzet sizlerle buluşmuş bulunmaktadır. Tarifimi deneyin. Sevdiklerinizle mutlaka ikram edin, paylaşın. Eğer videomu izlediyseniz lütfen de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için her zaman olduğu gibi çok önemli. Bekliyor olacağım. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.